Merhaba gençler. HEKAL, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenleri olarak bizler, Türk ve Dünya Edebiyatı'nın seçkin eserleriyle öğrencilerimizi buluşturuyoruz. Türkçeyi doğru ve güzel kullanan, aynı zamanda kendisini iyi ifade edebilen entelektüel bireyler yetiştiriyoruz. Zengin hayal dünyasını kağıda döken öğrencilerimizin yazılarını on beşinci sayısına ulaştığımız Erguvan dergisinde yayınlıyoruz. Fikirlerin çarpıştığı münazara etkinlikleriyle öğrencilere düşünmeyi, araştırmayı, tezler ve antitezler üretmeyi öğretirken aynı zamanda kendilerini topluluk önünde ifade edebildikleri ortamlar yaratıyoruz. Birlikte tiyatroya gidiyor, gittiğimiz tiyatroları beraber değerlendiriyor, aynı zamanda okulumuzda da tiyatro oyunları sergiliyoruz. Gelenekselleşmiş ustalara saygı şiir yarışmamızla beraber şiirlerle birlikte ortaokul öğrencilerini okulumuzda ağırlıyoruz. Münazara, kütüphanecilik, kültür edebiyat ve tiyatro kulüplerimizde öğrencilerimizin kendilerini iyi ifade edebilecekleri ortamlar hazırlıyoruz. Yani kısacası edebiyat hayatın ta kendisi ise biz öğrencilerimizi hayata hazırlıyoruz. Sizleri de HEKAL ailesinin bir parçası olarak aramızda görmekten mutluluk duyarız.